Herkese selam. 10 Mart 2021 Çarşamba Bursa yarış programı ile birlikteyiz. Toplamda 7 koşulu bir program var. Hiç vaktinizi almadan direkt yorumlarımıza başlayalım. Birinci koşuda 3 numaralı Derviş Bey'i 7'li plasede kuponlarınıza rahatlıkla tek atabilirsiniz. Yanına rakip tavsiye etmeyeceğim. Yarın için kazanmasını bekliyorum. İkinciliğine bile ihtimal vermeyi düşünmüyorum. İkinci koşuya geçtiğimizde Maiden 3 yaşlı İngilizler 1800 kum. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Altılı Ganyan'a bir tekle başlayalım diyorum. Atacağımız tek de büyük bir ihtimalle 3. 4. at çıkar diye düşünüyorum. Son yarışını çok beğendim. Hazırlıkları güzel olan Murat Gündüzeli idaresindeki Dajin temsilcisi My Baby Blue 7 numaralı. Yarın için meydandan çıkmasını bekledim. Tay olacak. Kazanmasını bekliyorum. Kuponlarımıza tek atabiliriz. Sürpriz bir tek. Tuttuğunuz atlar varsa yazabilirsiniz ama ben yarın için bu atın kazanıp meydandan çıkmasını bekliyorum. Üçüncü koşu beşli ganyan ayağına geçtiğimizde handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 1300 kum. Burada önceliğimizi 1 numaralı Karaoğlan'ıma vereceğiz. Mehmet Gökhan Sezgin idaresinde güzel bir koşu çıkaracak. 2 numaralı Prens Boran Tugay Alıcı'yla kazanmak için koşacak. 5 numaralı Greyhound Mustafa Çiçek'le yine o da, yani bu grup bana göre çok denk bir grup. Ayrımsız ilk 5 atı yazmak gerekiyor. Halo dayıyı da yazmak isteyen arkadaşlarımız varsa kuponlarına yazabilir. Tek tek sayıp vaktinizi almayın. Bu ayağı kapatma imkanı olan kapatsın. Olmayan ise ilk 5 atı <laughs> elinden geldiğince yazmaya çalışsın. Dördüncü koşuya geçtiğimizde ise şartlı 5, 4 yukarı Araplar 1400 kum. Burada 61 günlük arası olan Kobra temsilcisi Emirsoy 3 numaralı Tolga Yıldız idaresinde çok süratli gidecek yarışta yarın rakiplerini avlayacak ve kazanacaktır. Ona da rakip aramayacağım. Burada Ortaylı, Ergüçlü, Kızıltuğ sert tempo yapan atlar.
Emirsoy bu tempodan faydalanıp gelip bu grubu geçecektir. 5. koşuya geçtiğimizde ise kısa vade 8, 4 ve yukarı İngilizler 2100 kum. Bu koşuda da size iki at önereceğim. Tempoyu kuracak olan 1 numaralı Bad Wolf Özcan Yıldırım'la koşup bitirmek için elinden geleni yapacak. Kalitesi belli. Yonaguska temsilcisi yarın kazanmaya en yakın adaydır benim gözümde. Rakip olarak da 2 numaralı Dark Holm Mustafa Çiçek idaresinde bu ayak için yeterli diye düşünüyorum. Ve bir sonraki koşu 6. koşu Maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 1800 kum. Burada önceliği mesela 1. Maiden'da My Baby Blue tek dedik. Burada o grubun favorilerinin hepsi buraya toplanmış. 2 numaralı Kup Donor Onur Öztürk idaresinde birinci adayımız. Ekürüsü Astepkü'ye Dilbağı ilavesi ve hazırlıklarıyla çok güzel geldi gözüme. İki ekürü çok avantajlı. Daha sonra 4 numaralı Güler Geçer, 5 numaralı Kanatlı, 6 numaralı My Cosmos ve 9 numaralı West Coast. Ayrımsız kuponlara yazılmalı diye düşünüyorum. Günün son koşusuna geldiğimizde şartlı 3, 4 ve yukarı İngilizler 1400 kum. Buraya da at önereceğim. Birden fazla. 1 numaralı Nikiran ne kadar güzel sonuçlar çıkaramasa da 2 numaralı Dilim Yandı. 5 numaralı Türknur, 4 numaralı Bye Bye Lullaby, 3 numaralı İlsain Versailles ismini bile okumakta zorlandığımız ve son olarak da 10 numaralı, pardon son değil, 10 numaralı Modalı Güçlü Bey. Son olarak da sürpriz olarak önereceğim 8 numaralı İrşat Hatun Mahsun Demirbaş idaresinde farklı bir hazırlık çalışması var. Yarın için yarışa 3 tane bozuk yarışından sonra farklı bir koşu çıkarıp güzel bir sonuç alabilir. Yeri olanlar sürprizde değerlendirebilir. Bir sonraki yarış programında görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.